EBUS, endobronşiyal ultrasonografinin kısaltılmış halidir. Endobronşiyal hava yolu içi, bronş içi demek. Ultrasonografi ise hepimizin bildiği gibi bir görüntüleme yöntemidir. Yani EBUS, hava yolu içinden ultrason yapma anlamına gelmektedir. İlk olarak 2000 yılında kullanılmaya başlanan EBUS artık günümüzde akciğer hastalıklarının tanısında yaygın olarak kullanılan önemli bir endoskopik tanı yöntemidir. Aslında EBUS ucunda bir ultrason probu olan özel bir bronkoskoptur. En sık akciğer kanseri tanısında kullanılmaktadır. Ucundaki bu ultrason probu sayesinde daha önce normal bronkoskoplarla göremediğimiz hava yolunun dışında hava yoluna komşu olan kitlelerden veya mediasten dediğimiz iki akciğer arasında bulunan bezelerden görerek ince bir iğne ile biyopsiler alabiliyoruz. Böylece hastanın hem akciğer kanseri tanısını koyabiliyoruz hem de mediasteni değerlendirerek kanserin evrelemesini ve tedavi seçimini belirleyebiliyoruz. Ayrıca diğer organların tümörleri, mesela kolon veya meme kanseri hastalarında mediasten dediğimiz bölgede şüpheli bir lezyon gördüğümüzde acaba bu bir metastaz mı diye değerlendirmek için EBUS'u kullanabiliyoruz. Bunlar yanında diğer bir kullanım alanı da özellikle son yıllarda kanser hastalarında sıkça kullanılan akıllı ilaç veya aşı tedavileri kullanımında hastalar bu tedaviye uygun mu değil mi değerlendirmek için EBUS'u kullanabiliyoruz. Mediasteni tutan sarkoidoz, lenfoma ve tüberküloz gibi hastalıkların tanısında kullanılmaktadır. EBUS'u kliniğimizde endoskopi ünitesinde lokal anestezi ve hafif sedasyon dediğimiz hafif uyutucu ilaçlar vererek uyguluyoruz. Hasta bu sayede acı hissetmiyor ve uyandıktan sonra işlemi hatırlamıyor. Öncesinde hastanın lokal anestezi amaçlı hastanın boğazına bir sprey sıkıyoruz. Hastanın boğazı uyuştuktan sonra da sedyeye yatırıyoruz. Ondan sonra ağzına bir ağızlık yerleştiriyoruz ve damardan hafif uyutucu ilaçlar yapıyoruz. Tabii işlem sırasında tansiyon, kalp ritmi ve oksijen gibi parametreleri monitörden takip ediyoruz. Hasta uyuduktan sonra EBUS cihazını ağızlıktan geçirerek hava yolunun içine giriyoruz. Öncelikle hava yolunun içinde bir sorun var mı yok mu onu değerlendiriyoruz. Sonrasında ultrason özelliğini açıp hava yolunun dışında, hava yoluna komşu bulunan kitlelerden veya mediasten dediğimiz bölgelerden gördüğümüz büyümüş bezelerden ince bir iğne ile görerek biyopsiler alabiliyoruz. Sonrasında kanama kontrolü yapıp da işlemi sonlandırıyoruz. İşlem yaklaşık olarak 30 dakika sürmektedir. Aldığımız bu biyopsileri inceleme için patolojiye gönderiyoruz. İşlemden sonra hastayı müşahede odasına alıyoruz. Hasta iyice uyandıktan sonra son kontrollerini yapıp evine taburcu ediyoruz. EBUS işlemi öncesinde hastayı hazırlarken kronik bir rahatsızlığı olup olmadığını sorguluyoruz. Özellikle kalp rahatsızlığı veya kalp ritim bozukluğu olan hastaları işlemden önce kardiyoloji muayene yaptırıyoruz ve işlem için kardiyolojiden onay alıyoruz. Hasta kalp ritim bozukluğu veya stent veya başka herhangi bir hastalık için kan sulandırıcı hap kullanıyorsa biyopsi alırken kanama gelişebileceği için işlemden 3-4 gün önce bu hapları kesiyoruz ve onun yerine daha kısa etkili olan kan sulandırıcı iğneler kullandırıyoruz. Tabii işlem sabahında hasta bu iğneyi de yapmadan geliyor. İşlem aç olarak yapıldığı için gece 12'den sonra hastaya bir şey içmemesini söylüyoruz ve aç gelmesini söylüyoruz. İşlemden 2 saat sonra hasta yemeğini yiyebiliyor. Uyandıktan sonra da taburcu olup normal gündelik hayatına devam edebiliyor. EBUS işlemine bağlı olarak biyopsi yerinde hafif kanama, enfeksiyon veya akciğer zarına hava kaçağı gibi çok düşük oranda yan etkiler görülebilmektedir. İşlemden sonra da tahrişe bağlı hastada boğazda bir gıcık veya hafif bir öksürük hissi olabilir. Tabii bu saydığımız bütün komplikasyonlar binde bir gibi çok düşük bir oranda görülen komplikasyonlardır.